Hayırlı günler arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün ben yine kız kardeşimin e, evinde işim vardı, oraya geldim. Burası da kız kardeşimin komşusu Veli dayıyla Münire yengenin bahçesi. Çok güzel. Ben de dedim bu kadar güzel şeyi bir çekeyim. Veli dayı da burada. <laughs> Bahçenin sahibi Veli dayı da burada. Münire yenge şimdi çıkabilir şeyden. Arkadaşlar ben yıllar önce buraya bir ilk geldiğimde burası bir boş görmüştüm. Kız kardeşime dedim söyle Veli dayı buraya çiçek diksinler, yeşillik eksinler demiştim. Ama o zaman kuyuları yokmuşmuş. Şu anda kuyuları var. Gerçekten çok güzel bir bahçe olmuş. Artık burada insan yaşlanmaz. Hakikaten çok güzel maşallah.
Na, na,
Ha, burada nar ağacı var. O sarı kızın saçını da çeken Veli dayı. Çok güzel. Bunlar işte asker çiçeği dediklerim bunlar arkadaşlar.
na.
İşte şunlar asker çiçekleri bunlar. Bir arkadaş asker çiçeği bilmiyorum dedi de Emoş asker çiçeği nasıl? İşte Emoş burası. Bunlar hepsi de asker çiçekleri. Yani şeyde videoda o kadar renkli görünmüyor arkadaşlar. Bu gerçekte yani canlısı gerçekten çok güzel. Şu e, sarı çok hoş. Bak videoda o kadar güzel görünmüyor. Ben şu anda görebildiğim o kadar güzel görünmüyor ama gerçekten çok hoş bir rengi var. Burada domatesleri var Veli dayının. Sıraya kalkmışlar. Ee, Erenler o tarafta Veli dayı değil mi?
Hı hı.
Evet. Domatesleri çok güzel.
Buradan da görebilir, orayı görür.
Ha, şurada biberleri var maşallah. Biberler de dökmüşler. Çok çok güzel.
Patlıcanlar da döktü.
İşte şeyler Sivaslı biberi dediklerim biberler burada, ben size yakından göstereyim. Şu da şey reyhan arkadaşlar. O da reyhan. Evet, patlıcanlar da çok güzel dökmüş. Evet Veli dayı. Çok güzel reyhan, biberler, domatesler.
Köylü domatesler de yetmiş bakmaz.
Bunlar köy domatesi arkadaşlar. Bakın. Bunlar köy domatesleri. Çok güzel olur bunlar. Çok lezzetli olur domatesler. Darılar. Veli dayının bahçesi gerçekten çok güzel. kırk bir buçuk kere maşallah. Çok güzel. Şurada da dut ağacı var gene. İleride de çiçekler var. Ben biberleri size yakından göstereyim. İşte Emoşcuğum bak. Asker çiçekleri bunlar. Bunlar bahçelerde çok güzel oluyorlar. Çiğnemeden geçelim.
İşte biberler. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bunlar beyaz biberler. Şunlar da Sivaslı biber işte. Üç burun, üç dudak, üç dudak. Bu başka yerlerde olmaz arkadaşlar. Bu yöreye ait ee, çok güzel biberler. Şu da kocabaş çiçeği ama açmamış. Yakında o da açar. Evet, mısırlar. İki tane kiraz ağacınız iki tane mi kaldı Veli dayı? Arkadaşlar gerçekten burası çok güzel. Maşallah. Çok güzel bahçeleri. Ee, bir de öbür şey çiçekleri göstereyim ben size. Beyaz gibi çiçekleri var. İnsan burada gençleşir arkadaşlar. İnsan burada gençleşir. Şuraya da çuvallara komşusu şey dikmiş. Domates dikmiş ama onlar şey değil, çok verimli değil. Şu beyaz çiçekleri de göstereyim. Onlar da maşallah çok güzel. Bunun ismini tam bilmiyorum arkadaşlar. Bakın. Bu çiçeğin ismini tam bilmiyorum. Ee, burada patates çiçekleri var. Kimisi açmış, kimisi geçmiş. Burada sarı kızın saçı var. Evet, narla beraber büyümüşler. Burada sarı kızın saçı çiçeği var. Ee, şu beyaz çiçeklerden burada çok fazla. Onları toplu olarak bir çekeyim. Bakın arkadaşlar. Maşallah çok güzel bunlar. Şu da cennet elması. Beyaz çiçekler şurada toplu. Oo, çok güzel, çok güzel maşallah. İnsanın içini açacak.
O yanda bamyalar da var, karpuzlar da o yanda da çekse
Tamam, çekeyim Veli dayı, çekeyim. Maşallah bu beyaz çiçekler çok güzel olmuşlar ya. Şurada budamanız da var. Bu satın alınan budamalardan değil mi? Şu.
He, düşünüyor.
Ha, o da çok güzel olmuş. Bizim normalde Ekim, Ekim'de açıyor normal budamalarımız ya.
He, evet.
E, Kasım patı diyorlar ama biz şey diyoruz. Biz budama diyor arkadaşlar. Budama diyoruz. Şu da ahududu. Maşallah Veli dayının bahçesinde yok yok. Şurada ceviz ağacı var. Çam ağacı, ceviz ağacı. Ama şu çiçekler çok güzel.
Göçüdün giden altında dedi ki kimse almadı. Hiç şeyle kalsa bu daha iyi olur.
Ha, Veli dayı ama çok güzel olmuş maşallah. İnsanın içi açılacak ya. Veli dayı şöyle oturup bakacaksın. Tam emekli hayatı artık sizinki değil mi?
Evet evet.
<laughs> Emekli.
O da, o da cennet elması bak.
Ha, gösterdim onu. Cennet elmas çok güzel meyveleri var. Anneminki ilaç verilince cevize ilaç veriliyor. Hep dökülüyor.
Şöyle dökülme de lazım. Şuna rüzgar fena böyle dökülüyor.
Bamyalar öbür tarafta mı Veli dayı?
Ha bamyalar darının ilerisinde, kirazların altında.
Ha, bir de size arkadaşlar bakın domates ermiş. Ha. Çekim yapayım da domatesin tadına bakan Veli dayı.
Bak bak.
Arkadaşlar bu şeyler çok güzel. Hakikaten şeyler. Şu yol, yoldan gideyim de.
Ha buradan geç.
Şu da dut. Hani geçen de kız kardeşimin dutu çekmiştim ya. Siyah dut. Bu çok güzel bu da ya. Çok güzel. Asker çiçekleri buraya da dikmişler.
Her taraf şey oldu ya.
<laughs> Ama çok güzel olmuş ya Veli dayı. Maşallah ya maşallah.
Emek çektim ya bu darılardan hava almadı. Bostanın bilen çok güzel oldu. Bostan, karpuzun havasından öldü yani.
Ha. Olsun ya yine de bak.
Fasulyem, fasulyem de öyle. Bu, ha benim yememe yeter burada fasulye.
Yeter. Yine de yeter. Ha şey beyaz fasulye mi?
Yine de yeter. He, köylü, köy, köylü fasulyesi.
Ha kışlık beyaz fasulye. Çin, çinlemeden geçen diyor ona bakıyorum Veli dayı da.
Acırı yiyecek mi? Acır, acırı. Buradan geçemezsin. Buradan geçersin, geçersin. Buradan acıra bakacaksın mı?
Oradan geçeyim.
Yer misin?
Bakalım. Ha acur. Arkadaşlar acur gördünüz mü?
<laughs>
<laughs> Bakın tohumluk olmuş artık o acur. Değil mi Veli dayı?
Evet, tamam ya yeni daha bu taze şimdi yeni.
Ha, yenir mi? Burası da kışın yediğimiz e, kuru fasulyenin yeşil, yeşil arkadaşlar. Veli dayı kendine yeter diye düşünüyor. Evet bundan bahçesi.
Bamyalı da gel.
Şurası bamyalar.
Bamyalı da valla toplanca olmuş. Ay.
Bamya gördünüz mü bilmiyorum arkadaşlar. Bakın bamyalar. İşte. Şunlar bamyalar. Bunlar taze taze toplanıyor ya işte. Ee, şunlar bamyalar. Darılar iki metreye geçmiş Veli dayı.
E, üç metre buldu, üç metre ben bana.
Maşallah.
Seni daha fena. Burası, burası.
Adı belli. Tam kenara ekseydiniz.
He. Buranın kenara denk geldi de. Geç abi Bamyalı'nın üstünden geç öyle git. Geç geç, nezaret karşısından sonra.
Dur, dur ben şu yine de çinlememeye çalışayım. Ha, şuradan geçeyim Veli dayı.
Şimdi darı kirleme, bakma bakalım.
Evet. Veli dayının bahçesi çok güzel arkadaşlar. Münire yengeyle. Ee, şurada da fındık ağacı var. Fındık ağacı bizim buralarda da tek tük yetişir. Fındıkları da varmış da nasıl göreceğiz bakalım.
Evet. Evinin kenarında burada çok güzel bahçeleri var. Bu da kiraz ağacı. Kocaman maşallah kiraz ağaçları var. Fındıklardan görebilir miyiz? Dallarında kirazlar kurumuş. Ha işte fındık arkadaşlar. Bak fındık gördüm. Bakın işte fındık. Buralarda vardır. Ben tam göremedim. Size buraları gezdireyim arkadaşlar. Arada evet fındıklar var. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben görebildim. Fındıklar var arkadaşlar. Yine bamyalar burada. Kendilerine yetecek bamyaları var buralarda. İşte bamyalar güzel güzel olmuşlar. Maşallah bir avuç toprak insana neler veriyor. Şuradan kestirimden geçeyim. Bir avuç toprağın verdiğini devlet vermez derler arkadaşlar bize, bizde. Ha, burada da karpuz varmış. Uuu, bir sürü karpuz ekmişler buralara. Çok karpuz ekmişler arkadaşlar buralara da. Karpuzlar dökmüştür. Ya da yeni oluyorlar. Aa, çok güzel maşallah. Bakın arkadaşlar şeye hmm, kömür çuvallarına domates dikmişler. Bakın. Kenara çizmişler. Ben onu size çok güzel göstereyim. Şöyle çiğnemek istemiyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum. Bakın arkadaşlar bunlar hepsi de kömür çuvalları. Yolun kenarına Veli dayı buraya sıralamış. Görüyor musunuz? Kömür çuvallarında olabilen domatesleri. Evet. Salkım salkım domates olmuş arkadaşlar. Maşallah. Salkım salkım domates olmuş. Burada bir çiçek daha var. Onun ismini bilmiyorum. Şu da süpürge arkadaşlar. Bu süpürge. Biz evlerin önünü süpürmeye bunları kuruduğu zaman toplarız. Onu bağlarız. Evlerin önünü süpürmeye süpürge o da. Şu da ne çiçeği bilmiyorum. Ona bir bakayım. Ha, yaprakları fasulye gibi, sarmaşık gibi. Tam ne çiçeği bu bilmiyorum. Veli dayı da gitti galiba.
Abi burada değil ben.
Veli dayı şu çiçeğin adı ne?
Hangisini?
Şu şu. Şu.
Vallahi bilmiyorum Çiçekleri ben ne bilen kızım bunları ya, oyuna zannetmiyor.
Ha, evet. Çok güzelmiş ya.
Bunlar da nana, bunlar yemiyormuş yani bunlar.
Sanki şey su nanesi gibi geldi bana Veli dayı.
Hayır hayır. Bunlar yemekten içine götürüyor bunlar.
He. Efendim.
Fırındakiler ne oldu? Gittin yine.
Fırına kırına çıkarlar ne yapacağım?
<laughs> Fırıncılar çıkarırlar.
Bunu yemeğin içine katıyor. Bu kıymetliymiş yani. Bunu parayı ne var?
Ha, o zaman biz de diken bir iki Veli dayı.
Dikin dikin yürüyor bu.
İşte yine geldik e, çiçeklerin olduğu yere arkadaşlar. Ama gerçekten bu e, şu anda benim video çekerken gördüğümden daha güzel burası. E, yani gerçekte daha çok daha güzel.
Aldın mı domatesi de?
Aldım aldım oradan geçtim Veli dayı.
İyi olsun.
Aldım oradan geçtim. Ben bir de fotoğrafını çekeyim buranın da. Şunlar da kabaklar, yemeklik kabaklar. Her şey var maşallah. Her şey var. Burası Veli dayıyla Münire yengenin bahçesi arkadaşlar. Çok çok güzel. Burada oturup bunları hep seyrediyorlar. Bu sayede genç kalıyorlar. <laughs> Değil mi Veli dayı? <laughs> Maşallah diyeyim ben. Ondan sonra size hadi bakalım. Hoş kalın, hoşça kalın. Birkaç da fotoğrafını çekeyim. Gerçekten çok güzel bir bahçe gezdik bugün.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Reyhanlar var, patlıcanlar, marul, çiçekler, domates arkadaşlar maşallah. Her şey var. E şu küpeliler de var. Bakın yer küpelileri. Bunlar yer küpelisi. Susam çiçeği de deniyor. Ama yer küpelisi de deniyor.
Ben budamı açmış burada bak bunları çektin sen.
Çektim. Naviz onlar şey işte hani pazardan alınıyor ya. Onlar on şeylerden. Bizim bizim buradaki yöreseller de Ekim ayında açıyor.
E bunlar ne bak burada da dikilmiş. Onlar da.
Veli dayı bunlar dalından tutuyor bu şeyler.
Kökünden kışın.
Hayır hayır.
Ha.
Ha buradan filizinin birini kır, onlara bir yere dik, sulandırdığın yere tutuyor.
Tutuyor Veli dayı.
Hangisi?
Ha bu budamalar.
Aha budama budama. Kasım patı.
Kasım patı şu beyazlar.
Ben bilmiyorum. İlk defa bu sene öğrendim.
Doğrudur, doğru.
Ben bilmiyordum. Son olarak göstereyim artık.
Gölgeden olmuyor ya. Hava almıyor gölgeden çok.
Ay yine olmuş maşallah.
Sizin yine iyi. Bizim hiç olmuyor.
Sen bizimkini görsen.
Domateslerden dökmedi daha.
Ben işte kirazları niye kestim?
Hoşça kalın arkadaşlar. Hoş kalın. Hoşça kalın.
Kirazları niye kestim?
Allah'a emanet olun.
Gölgeden olmuyor.
Olmuyor.